Herkese tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı'nın son dönemini, yani dağılma dönemini işleyeceğiz. Öncelikle bu dönem bin yedi yüz doksan iki ile bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında olan dönemdir. Bu döneme gelene kadar önceden son iki dönem, yani adlandırılan Lale Devri bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yılları arasında yaklaşık e, hatta on iki yıllık bir süreç var orada. Yani yaklaşık on beş yıllık bir süreç var. Ee, o yıllar arasında hiç savaş olmamıştır ve birinci Meşrutiyet'e geliyoruz ondan sonra. Birinci Meşrutiyet'te işte, e, Jön Türklerin o dönemki ısrarı ile ilan edilmişti Abdülhamit tarafından. Ondan sonra birinci Meşrutiyet e, kaldırılmıştı. Bildiğiniz gibi Rusya ile ilgili olan savaştan sonra birinci Meşrutiyet kaldırılmıştı. Abdülhamit e, kendi eline almıştı yönetimi. Ondan sonra e, bu dönemlere doğru yani ikinci Meşrutiyet ilan edilmişti. Sonrasında zaten e, Birinci Dünya Savaşı, işte o Balkan Savaşları ve Trablusgarp Savaşlarıyla iyice çöküşe geçmiştir Osmanlı. Ee, Osmanlı'nın bu son dönemleri en son genişlemesi, yani son dönemlere girme, bayağı girmeden önce son genişlemesi bin beş yüz altmış altı ile bin altı yüz seksen üç yılları arasında bir son genişleme vardır. Bu e, Hicaz tarafına kadar uzanan ve Afrika'nın e, güney kısmına doğru uzanan bir genişlemedir. Kafkasya bölgesinde olan bir genişlemedir. Bunun yanı sıra e, Irak'ın biraz daha güneyindeki olan bir genişlemedir. Ve e, Fas tarafına doğru olan bir genişleme. Yanlış hatırlamıyorsam. E, Osmanlı'da son dönemlerde zaten bayağı sıkıntılar oluyordu. Coğrafi keşiflerden sonra işte ondan sonra sanayi devrimi ile birlikte Osmanlı bayağı geride kalmıştı. Ve bunun yanında e, Osmanlı'da o Fatih gibi, e, Kanuni gibi <clears throat> yetenekli padişahlar artık pek olmuyordu. Son dönem zaten dördüncü Murat yetenekli olarak sayılır ve Abdülhamit bazılarının gözünde yetenekli, bazılarının gözünde yeteneksizdir. Bunun dışında Osmanlı'da işte son dönemdeki bence en yetenekli padişah Abdülhamit'ti zaten. Çok az bir toprak kaybetmişti. Onun dışında zaten sanayi devrimi ve coğrafi keşifler e, ortaya çıkınca ve reform hareketleri ve e, Fransız ihtilalinden sonra zaten milliyet, e, Osmanlı büyük bir millet e, şeyi içinde olduğu için, karışıklığı içinde olduğu için Milletler bağımsızlığını kazanmak için Fransız İhtilali'nden sonra ayaklanmıştı Osmanlı'ya karşı. Tabi buraya gelene kadar e, Osmanlı zaten ekonomisi bayağı kötüydü. Son e, Birinci Dünya Savaşı'na girene kadar ki olan sava yapılan savaşlarla iyice bu ekonomi batırılmıştı. E, o Balkan Savaşları'ndan önce zaten Düyun-u Umumiye adlı bir kurum kurulmuştu Osmanlı borcunu ödemek için ama bu sırf Osmanlı zararına bir şeydi. Ee, bunun dışında Osmanlı dediğim gibi kendi yeteneksizliğinden biraz padişahların ve Yeniçerilerin falan şeyleriyle beraber bayağı şey olmuştu da yani kötülemişti. Sadece yerden bir e, gücü vardı. Onun dışında zaten e, boğazlarda Hal Haliç'te gemiler falan çürümüştü. Onun dışında Osmanlı yani baya baya gerilemişti. Bu son Birinci Dünya Savaşı ile birlikte de zaten bunu Dünya Savaşı'nı kaybedip e, iyice dağılma dönemine girmişti. Yani çökmüştü zaten. Ondan sonra Osmanlı'nın e, resmi olarak Kasım'ın Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide son bulmuştu Osmanlı. E, ve bu kadardı. E, iyi günler.